Hepinize arkadaşlar, bu sefer e, Minecraft Survival Games F F oynayacağız. E, F F mi Minecraft Survival Games, öyle bir şey olması lazım. Çok eski bir şey değil, bir, bir yıl bayağı bir şey önceki. Neyse, oynamak istedim, e, ben de çekeyim dedim. Ak-, nasıl aklıma geldi ben bilmiyorum ama neyse, atla aşağıya hadi bakalım. E, şurada bir adam gördüm. Onu ismini gördüm. Adamı görmedim de adam içeriye mi kaçtı? Nereye gittin sen? Nereye gittin? Ey yatın kafası. Şimdi bakalım, bak Prolo'yu iyi izleyin. Bak Prolo'yu iyi izleyin şimdi bir. Kayıttayken Prolo'yu izleyin. Bir üç ay falan oynarız herhalde ya. Şimdi oha oha sakin. Haritayı yükle bebek. Şimdi şuradan şu abi adam yok mu ya? Adam niye şurada normalde dolcasına adam olması lazım. Niye böyle oluyor? Adam niye gelmiyor? A, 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 adam mı oldunuz iki gün? A, a, adam demişim. Oha adam geldi. Lan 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 oğlum F beşe bas. Lan! Abi yumrukla vurmaya çalışıyorum. Oha adamlar buradaymış, görmemişim hiçbirini. Dur dur şu adamı dalacağım ben. Oha kastı kastı kastı. Dur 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 dur. Kit almadım. Dur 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 gözünü seveyim, dur dur dur. Öldür bari, öldür öldür. Bari öldür de kit alak. Lan abi şundan bir çekilin ya. Allah'ınızı seviyorsanız şundan bir çekilin ya. Şunu iki, şunu üç, tamamdır. Atla be dostum. Atla be ya. Şimdi ee, şuralara şöyle bakarsak. Şurada dolcasına adam vardı. Oraya bir tekrardan gideceğim. Koş koş koş, aynen. F üç A yap, aynen. Şimdi şu adam ben ne yapayım? Oha sen kendine bayağı güveniyorsun herhalde. O adamın daldığın halde. Sen tekrar geliyorsun, bir de bana dalıyorsun. Aynen, bayağı güveniyor kendine çünkü çakmakla falan yaktı. Güzel, bayağı güzel, ben çakmak kullanamıyorum. Mamur artistik yaptırıyor. Ya, artistik yaptırıyorsun ne ya? Artistik yapıyorsun. Sen de gel bakayım şuradan, gel gel. Siz beni görmediğinizi mi sanıyorsunuz? Oha o adam öldü herhalde. O adam gitti. Dur kasmazsa bir de gözünü seveyim ya. Lan abi çok kötü oynuyoruz ya. Şuradan bir F üç. F üç A yap. Ha şöyle atla. Şuradan bir F üç A yap. Tamamdır. Oha oha oha. F P S beşe düştü şu an. Bir dakika. Tamam şu an düzeldi. Diyeceğim. Düzelmedi. Hala abi altı F P S oluyor ya. Abi düzelsene. Heh. Şöyle. Şimdi şuralara, aha adam. Gel.
Abi sonra gel. E ne yapacaksın? Hayır bir dakika. Dur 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 dur. Oha sakin oha. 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 Adam görmüyorum. Oha. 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 Adam gelecek. Adam gel. Gel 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 gel. Abi iki kişi de alan. Abi iki kişi. Abi iki kişi. Aha o adamı aldım tamam, o adam ben de ben aldım o adamı. Beni hiç ilgilendirmiyor kim de alıp da almadı. Ben adamı aldım mı aldım abi, sıkıntı yok. Oha abi kaç kişi dostun sakin. Şuradan F üç A yap, harita yüklemiyor. Sen çıkabileceğini mi sanıyorsun? Oha oha sakin. Tamam. Tamam. Adam bayağı güzel okladık. Adam da bizi bayağı güzel okladı. Alttan oklarım ben de seni. Niye artist yapıyorsun? Abi ben, benim de şeyim bitti. Dur dur sakin sakin tamam. Abi alttan arkadan, arkadan da dalıyorlar ya. Ben elli beş yaşındayım ya, böyle bir şey görmedim ya. Şunu yukarı at, şunu iki, şunu şöyle yap, evet. Ee, şöyle yaptığım zaman. Atla be ya. He. Ey atın kafası seni. Öleceksin sen. Ey atların kafaları. Ey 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 sakin. Arkalarını geri dalıyorsunuz atların kafaları sizi. At kafaları sizi arkalarını dalıyorsunuz. Yine arkalarını dalıyorsunuz at kafaları sizi. At kafaları sizi. Ee, bakalım şöyle adam falan gelirse çok hoş olacak. Ve dediğim dediğim halde dememle dediğim halde ne ya? Oha abi dur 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 sakin sakin tamam. Kaç kişi biriktiniz lan burada? Tamam tamam tamam, tamam şu adamı alacağım. Dur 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 abi sakin. Oha ya. Oha ya. Daha Allah Allah bir kişi aldık. Ben elli beş yaşındayım böyle bir kişi görmedim. Dur dur dur. Komik değil. Ee, şuradan bir çıkalım. Abi yavaş ya, bir, bir kişi daha alsa neyse de elli beş kişi dalıyor resmen. Ben elli beş yaşındayım böyle elli beş elli oha. Ha tamam düzelt, az önce oyuna bir şey olmuştu. Abi biz buraya niye girdik ya? Şuradan çıkmamız lazım. Çık şuradan. Evet oha. Sakin. Sakin oğlum. Sonunda düzeldin oğlum. Hala düzelmedin oğlum. Düzelsene oğlum. Lan düzelsene, düzel düzel la. Düzel la. Hadi. Düzeleceksin mi bugüne? F P S. altıda yedide sekizlerde geziyorsun. Ha sonunda. Ee, bir dakika. Şuraları şöyle bakalım da.
Senin as ismin Y T mi he? Senin ismin Y T miymiş? Oha sakin. Oha oha adamdaki şey. Oha adamdaki makroya bak, gözünü seveyim. Adamda makron dibi var abi ya. Adam makron e, içine etti. Ne, son bir el daha oynayalım. Son bir el daha oynayalım dedik. Evet abi F beşte ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun F beşte? Ne bakıyorsun F beşte? Ne bakıyorsun F beşte? Aa, o da sana dalar. Oldu mu? Ha? Oldu mu? Sen de gel buraya. Sen niye kaçıyorsun? He, sen niye kaçıyorsun? Hayır yani sen de çaman var da bize yok mu? He, niye kaçıyorsun? Niye artistik yapıyorsun? Sen niye artistik yapıyorsun? Gelin lan ikiniz de. Oha sakin. Dur dur, kasmaya da iyiydi, kasmaya da iyiydi, kasmaya da iyiydi. Lan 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 lan. Lan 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 lan. Lan lan lan. Lan. Git onlara savaş. Git onlarla savaş. Git onlarla savaş. Ben şurada F üç yapacağım. Evet, sen onlarla savaşırken ben de seni. Abi var ya, tam K S C'yiz, K S C'yiz. Aa, konuşamadım. K S C'yiz ya. Tamam tamam gel. Şimdi sen gel. Sen gel. Sen gel. Onca kişi de aldım. Abi adama onca kişi de aldı. Gözünü seveyim. Adam ölmedi daha lan. Adama onca kişi de aldı. Adam ölmedi. Adama onca kişi de alıyor ya. Neyse arkadaşlar, bugün benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Ee, Markocularla şeylerle bayağı uğraştık. Yani gördünüz siz de. Adamı üç kişi üst üste aldı. üç kişi de vurdu, ölmedi. Ee, bugün biz, bu, daha çok e, Survival Games F F A, F F A için e, aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Ve video kaçırmak için saatte bu saatte kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ke- kendinize iyi bakın.